İçinde bulunduğumuz bu saha 2 Eylül 2020 tarihinde çıkan orman yangınında kuvvetli rüzgarın ve düşük nemin de etkisiyle tepe yangınına dönüşmüş ve 650 kişi 6 helikopter, 2 uçakla 250 araçla birlikte 3 günün sonunda kontrol altına alınabilmiştir. İçinde bulunduğumuz bu sahanla birlikte 1356 hektarlık bir alan zarar görmüştür. Bu 1250 futbol sahası büyüklüğünde bir alan demek. İçinde bulunduğumuz saha aynı zamanda 7000 hektarın da yandığı 1957 yılındaki büyük yangında zarar görmüş bir sahadır. O zaman Orman Genel Müdürlüğümüz tekrardan buraları orman haline getirmiştir. Bizler de inşallah 10-15 yıl gibi kısa bir zaman içerisinde tekrardan orman haline getireceğiz. Tesisimizi tamamlayacağız. Yangında orman alanımızla birlikte 4 tane vatandaşımızın da evi zarar görmüş. Bunlar Orköy kredileriyle tekrardan yapılmıştır. Bizler anayasanın ve 6831 sayılı Orman Kanunu'nun bize yüklediği sorumlulukla birlikte ormanların tekrardan tesis etmek için diğer tüm işlemlerimizi bir kenara bırakaraktan tüm gücümüzle sahanı tekrardan orman tesis etmek için uğraşıyoruz. Burada da 2020 yılı Eylül ayıyla birlikte çalışmalara başladık. Önce tespitlerimizi yaptık. Daha sonra alanın gençleştirilmesi, tekrardan tesis edilmesi için arazi hazırlığına bir taraftan da tesiste kullanılmak üzere tohum elde etmek için Taşköprü ve Tosya ormanlarından uygun nitelikteki ve uygun yerlerdeki ağaçlardan 302 ton tohum topladık. Topladığımız bu tohumları Kastamonu Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı Daday Fidanlık Müdürlüğümüze çıkarttık. 2021 yılı ve 2022 yıllarında toprağın tohum ekimine uygun olduğu, gençleştirmeye ya tesiste daha uygun olan bir tohum ekimi ve serpme yöntemiyle çizgi ekimi gerçekleştirdik. Buralara 413 milyon adet tohumu toprakla buluşturduk. Aynı zamanda toprağın tohum ekimine uygun olmadığı, kayalık, dik, eğimi yüksek olduğu kısımlara da 870 bin adet fidan diktik. Bu fidanlarımızı dikerken de hem tekrardan yangınların çıkmasını önlemek, yardop dediğimiz yangına daha dirençli ormanlar elde etmek, hem ekolojik geçiş koridorları sağlamak, hem de orman köylümüze destek olmak amacıyla akasya, badem, kızılcık gibi meyve türlerinde ağaçlarda diktik. Bizler ağaçları, fidanlarımızı sahaya getirmekle de görevimiz bitmiyor. Aynı zamanda bir çocuk nasıl bakım istiyorsa her bir fidan da ayrı bir emek, ayrı bir çaba istiyor. Bizler buna kültür bakımı diyoruz. Kültür bakımlarıyla sahada gördüğümüz vaziyette 5 yıldan beridir 80-90 kişiyle 150 günün üzerinde çalışma yaptık. Bizler burada fidanlarımız üzerinde baskı oluşturan, onların suyuna, onların besinine ortak olan tüm fertleri sahadan uzaklaştırıyoruz. Bizler tekrardan ormanlarını tesis etmek için var gücümüzle çalışıyoruz ve inşallah sahada görüldüğü gibi fidanlarımızın durumu gayet iyi durumda. Yakın bir zamanda tüm sahamızın orman örtüsüyle kaplandığını göreceğiz. Bizler bir metrekare bile bir alanımızın boş kalmaması için elimizden geleni yaparken tüm vatandaşlarımızın daha dikkatli olmalarını, anız yakmamalarını, herhangi bir duman, yangın gördüklerinde 112'ye haber vermelerini tüm vatandaşlarımızdan istiyoruz. Hep beraber bu yeşil vatanımızı gelecek kuşaklara, geçmişten emanet aldığımız, geleceğe emanet olarak bırakacağımız bu yeşil vatanımıza hep beraber sahip çıkalım.
Bunları kırarak fidanı müdahale edelim.
Etrafını açmış olacak.
Ha? Ben mi? Yok, plana göre gelmedi.
Düğün masasından yok.
Aynen buralarda çalışmaya başladık arkadaşlar.
Öteye ne yaptın diye yani anladın mı?
Tamam, anlayabildim.
Ha, anladın anladın.
Galiba. Ben ancak anlayayım.
Gel abi. Gittin mi burayı?
Gelen çalıları şöyle ayağınızla falan atıverin sağa sola. Buradan at iki adım. Oradan boşluktan. Ha, gir oradan. Başından gir. Boşluğundan gir. Ha. Çek oradan devam et. Hülya abi. Hemen hemen öbür tarafa kayıyorsun. Aradaki mesafeyi. Ektiğiniz tohumların üstünü iyice kapatın. Sen de şey yap. Şu.
Zaten ayakta duruyor benim bunu. Siz yaptınız. Ha şimdi geldi ya bir.
Diyor görüntüye. Bak sosyal medyada bunu çekeceğiz de bu da çok.
Yasin dört hortumuna tepiye var mı?
Ne bileyim Murat abi lastikleri cebimize koyuyor.
Abi tanzik versin.
Yağmurlamaya da şuraya gitmiş. Hadi bir tanzik. Güzel, tanzik güzel.